Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı.
Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şu eda fışkıracak, toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşın.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebedi yazana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.